Merhaba arkadaşlar, hepinizi YouTube kanalımda hoş gördük. Umarım bu videomda önceki videolarım gibi beğenip like atarsınız. Sizler için ünlü oyuncularımız Fahriye Evcen ve Burak Özçivit çiftlerinden yepyeni kareler aktarmaktayım. Ünlü oyuncularımızın aşk dolu fotoğraflarını, özel hayatlarını, iş hayatında olan fotoğrafları, oğullarıyla olan Karan'la fotoğraflarını sizler için video şeklinde sunuyorum. Lütfen emeğe saygı olarak kanalıma abone olmayı, like atmayı, takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.